Kamasunta YouTube Channel topluluğunun bilgiye ve doğrulara değer veren güzel insanları merhaba. Yine sıra dışı bir içerikle birlikteyiz. Ne mi yapacağız? Aynada kendimize bakacağız. Aptal Puma ya da ben ya da sen. Başlıyor efendim. Puma, kedigillerden bir yırtıcı hayvandır. Biraz pantere, biraz da kediye benzeyen bu yırtıcıların boyları hemen hemen iki metreye yakındır. Pumaların birçok özelliği ünlüdür ama onlar en hızlı, atletik ve kıvrak koşuları ile tanınırlar. Avlarının peşlerinden giderken hızlanırlar ve tüm kaslarıyla, kemikleriyle, eklemleriyle koşarak estetik bir koşu görüntüsü ortaya koyarlar. Onların bu ölüm koşuları ya pumanın ya da hayatını kurtarmak için kaçan zavallı kurbanın zaferiyle sonuçlanır. Pumaların avlanırken dahice sonuçlar veren bir karar mekanizmaları vardır. Pumalar avlarını yakalamak için gerçekleştirecekleri koşunun süresini ve eforunu avlarının cüssesine göre ayarlar. Çünkü pumaların bir ceylan avını sonuçlandırmak için harcadığı süreyle bir tavşanın peşinde geçirdiği süre aynı değildir. Puma fazlasıyla zeki bir canlıdır. Bu sebeple koşarken harcadığı enerji miktarı avdan elde edeceği potansiyel enerji miktarını aştığı noktada durur ve koşmaktan vazgeçer. Yenilgiyi kabullenir ve yeni avlar aramak için yola koyulur. Aptal Puma sendromu ise bunun tam olarak zıttını yapan insanları açıklamak için kullanılan bir tabir. Bazen bir tavşanın peşinden yıllarca koşan, sonra da yakaladığı avı bir çırpıda bitirenleri ya da bu tip ahmaklığı ifade etmek için kullanılır. Yani insanların birçoğu pozisyonlarıyla bağdaşmayan küçük şeylerin peşinde ömürlerini harcıyorlar. Aslında ceylan peşinde olmaları gerekirken tavşan peşinde telef oluyorlar. Örnek vermek gerekirse aynı gün iki tane final sınavı varsa öğrencinin hiçbir şey bilmediği derse çalışmak yerine daha iyi olduğu dersin finaline çalışmayı tercih eder. Benzer olarak çok uğraş isteyen bir ödev o ders notunun toplamda sadece yüzde beşini etkileyecekse ve yeterli zaman yoksa ödevin yapılmaması çok muhtemeldir. Mantıklı gözüken bir hamledir bu. Çünkü belirli bir zamanı ve eforu olabildiğince mantıklı ve kendi yararına olacak şekilde değerlendirmiş olacaktır.
Her şey bireyin kendisine şu soruyu sormasından geçiyor. Elde edeceğim şey harcadığım emeğe değmiş olacak mı? Başarı dediğimiz şey aslında çok boyutlu yönlerden ele alınıp değerlendirilmesi gereken bir olgu. Ve başarı çoğu zaman sarf edilen enerji ve sonuç ilişkisi arasındaki dengeyi hesaplayabilmekte gizlidir. Plansız bir şekilde belirlenen ve gerçek dışı hedeflerin peşinden ısrarla koştuğumuzda en büyük kaybın zaman olduğunu ve bunun asla telafi edilemez olacağını aklımızdan çıkartmamamız gerekiyor dostlar. Bu kadar, video bitti. Ben kendimle yüzleştim. Peki ya sen?